yüz yirmi gram şekerli su karışımında şeker yüzdesi yüzde yirmi olduğuna göre demiş, şeker miktarı kaç gramdır? Şimdi yüz yirmi gramlık bir karışım vardı. yüzde yirmisi şekermiş. O zaman yüzde yirmisine bakalım bunun. Şu sıfırlar gidecektir. on iki çarpı ikiden yirmi dört gram şeker vardır içerisinde deriz. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. iki yüz elli gram tuzlu su karışımındaki tuz yüzdesi yüzde otuz olduğuna göre su miktarı kaçtır? Şimdi bu tuzlu su karışımında eğer tuz yüzdesi yüzde otuz ise su yüzdesi içinde geri kalan yüzde yetmiştir diyebiliriz. Peki iki yüz elli gramın yüzde yetmişini alacak olursak arkadaşlar içerisindeki su miktarını bulmuş olacağız. Şu sıfırlar gitti. yirmi beş çarpı yedi geldi. Bu da yüz yetmiş beşe eşittir. Cevabımız Edirne seçeneği. iki yüz kırk gramlık şekerli su karışımındaki şeker yüzdesi yüzde yirmi beştir. Buna göre su miktarı şeker miktarından kaç gram fazladır diye sormuş. Şimdi şeker yüzdesi yüzde yirmi beş. Şeker miktarını bulalım arkadaşlar. Şeker miktarını nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. iki yüz kırk gramın yüzde yirmi beşi şekermiş. yüz ile yirmi beş sadeleştirdim. dört oldu. iki yüz kırkı da dörde böldüğümüzde altmış gram olarak geldi şeker. Peki altmış gram şeker varsa arkadaşlar E, su miktarı ne kadardır? E, geri kalanı da sudur. iki yüz kırk gram değil mi tamamı? altmış gramını çıkardığımızda yüz seksen gramı su olarak gelecektir. Peki kaç gram fazladır diye sormuş su şekerden. yüz seksenden altmış çıkardığımızda yüz yirmi gelecektir. Demek ki yüz yirmi gram fazla, cevabımız Denizli. iki yüz gram su ve üç yüz gram un karışımında su oranı A'dır demiş. Şimdi su oranı ne demek? Suyun yani iki yüzün tamamına bölümü. Tamamı ne kadardı? beş yüz gram. Sadeleştirildiğinde iki bölü beş olarak gelecektir. Un oranı B demiş arkadaşlar. Un oranına da e, un üç yüz gramdı. Tamamı beş yüz. Sıfırlar gittiğinde üç bölü beş olarak gelecektir. Su yüzdesi demiş. Su yüzdesi e, zaten iki yüz bölü beş yüz olarak söylemiştik. E, Bunu yüzde olarak yazmamı istediği için ne diyeceğiz buradan? E, beşe böldüğümüzde kırk, beşe böldüğümüzde yüz olur. Yüzde kırk, yani C'yi burada kırk olarak istemiş bizden. D'ye baktığımızda arkadaşlar buna da un yüzdesi dedi, e, deriz. üç yüz bölü beş yüzdür bu da. beş ile sadeleştirdiğimde altmış bölü yüz olarak gelecektir. D buradan altmış olarak gelecektir. A ile C'yi çarp diyor. A iki bölü beşti. C'yi kırk olarak bulduk. Artı B ile D'yi çarp diyor. B üç bölü beşti. D'yi de altmış olarak bulduk. kırk ile beşi sadeleştirdim. sekiz. sekiz çarpı iki on altı. altmış ile beşi sadeleştirdim. on iki. on iki çarpı üç otuz altı. on altı ile otuz altıyı toplarsak elli iki gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur.
Şeker oranı yüzde altı olan yirmi litrelik bir limonatanın şeker oranını yüzde beşe düşürmek için karışıma kaç litre su eklenmelidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu karışım sorularında baştan şuna bir ka- karar vereceğiz. Şeker ve su var ya, şekerden mi gideceksin yoksa sudan mı gideceksin? Eğer şekerden gitmeye karar verdiysen her şeyi şeker üzerinden yazman gerekir. Ne demek istiyorum? yirmi litrelik bir karışım vardı. Bunun yüzde altısı şekerdi değil mi? Şöyle altı bölü yüz ile çarptım bunu. Artı diyorum, buna su ilave ediliyormuş. X kadar su ilave edilsin arkadaşlar. Peki saf su ilave edildiği için içerisinde şeker var mıdır? Yoktur. O yüzden sıfır bölü yüz dedim. Eşittir. Toplamda şu an ne kadar maddemiz oldu? E, karışımımız oldu. yirmi buradan, x buradan, yirmi artı x kadarlık bir karışımımız oldu. Ve ne diyor bize? Şeker oranını yüzde beşe düşürmek istiyor diyor. O zaman son durumda da şeker oranı beş bölü yüzdür diyebiliriz. Peki şunları bir toparlayalım hadi. yirmi ile yüzü sadeleştirdiğimde beş gelecektir. altı bölü beş. Zaten x ile sıfırı çarptığımda sıfır geldi. Yazmamıza gerek yok. E, yirmi ile beşi çarpacağım. yüz bölü yüzden bir gelecek. Artı x çarpı beş bölü yüz gelecek. Hatta bunu da sadeleştirebiliriz. beş ile yüzü sadeleştirdiğimizde x bölü yirmi olarak gelir. biri karşıya atalım. altı bölü beş eksi bir eşittir x bölü yirmi olarak geldi. beş ile eksi birin çarpımı eksi beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı. bir bölü beş eşittir x bölü yirmi. İçler dışlar çarpımından beş x eşittir yirmi. İki tarafı da beşe böldüğümüzde x eşittir dört olarak geldi. Cevabımız Adana seçeneği olacaktır. iki yüz kilogramlık bir kum çimento karışımının on beş kilogramı çimento, iki yüz elli kilogramlık bir kum çimento karışımının da otuz kilogramı çimentodur. Bu iki karışımın karıştırıldığında elde edilen yeni karışımın çimento oranı yüzde kaçtır? Şimdi kum ve çimento var. Sürekli çimento dediği için biz çimentodan gitmeye karar verelim. Burada hiç fark etmeyecek. Kumdan da gitsek zaten aynı sonucu bulacağız. Şimdi iki yüz kilogramlık bir kum çimento karışımı varmış arkadaşlar. Bunun ne kadarı e, çimentoymuş? on beş kilogramı. Yani yüzde, yani oranlayacak olursak on beş bölü iki yüzü çimentodur diyebiliriz. Daha sonra iki yüz elli kilogramlık bir e, karışımımız varmış. E, bunun da otuz kilogramı çimentoymuş. Yani otuz bölü iki yüz ellisi çimentoymuş. Toplamda ne kadarlık bir karışım oldu? iki yüz buradan, iki yüz elli buradan, dört yüz elli kilogramlık bir karışım oldu. E, ve bunun yüzde kaçı çimentodur diyelim. X bölü yüz diyelim. X'i bulmaya çalışacağız burada. Şuradaki iki yüzler gitti. Buradaki iki yüz elliler de gitti. on beş artı otuzdan kırk beş geldi. E, hatta şu sıfırlar da gitti arkadaşlar. Buradan da kırk beş x bölü on gelmiş oldu. kırk beşler sadeleşti. İçler dışlar çarpımından x eşittir on olarak geldi. Cevabımız Bursa seçeneği.
Bir karışımdaki A maddesinin B maddesine oranı bir bölü dörttür demiş. Şimdi A maddesine x dersek bu durumda x kadar dersek B maddesine de dört x kadardır diyebiliriz. Peki e, karışıma yirmi gram A maddesi eklenirse B maddesinin karışımdaki yüzde, yüzdesi yüzde altmış oluyormuş. Şimdi o zaman arkadaşlar B maddesinden gitmeye karar verdik diyelim, tamam mı? B maddesinden gideceğiz. Ee, başlangıçta A'dan e, toplamda ne kadarlık bir karışımımız vardı arkadaşlar? beş x kadarlık bir karışımımız vardı. Biz B maddesi üzerinden gittiğimiz için dört x bölü beş x kadarlık bir karışım vardır diyebiliriz. B maddesinin oranı dört x bölü beş x'tir diyebiliriz. Artı diyorum, yirmi gram A maddesi eklenirse yirmi gram A, biz B maddesi üzerinden gidiyoruz ya, A maddesinin içerisinde B maddesi yok. O zaman buradan sıfır bölü yüz diyeceğiz. Eşittir diyoruz. Toplamda ne kadarlık bir karışım oldu? beş x buradan, yirmi buradan, beş x artı yirmi kadarlık bir karışım oldu. Ve sonuç olarak B maddesinin karışım yüzdesi yüzde altmışmış. O yüzden altmış bölü yüz ile çarptım bunu. Şimdi arkadaşlar şuradaki x'ler gitti. Şuradaki beşler de gitti. Buradan dört x gelmiş oldu. yirmi ile sıfırı çarptığımızda zaten sıfır olacaktır. altmış ile beş x'i altmış bölü yüz ile beş x'i çarptığımızda şöyle bir ifade gelecek. beş x çarpı altmış bölü yüz artı yirmi ile çarptığımızda da yirmi çarpı altmış bölü yüz olarak geldi. Peki beş ile yüzü sadeleştirdiğimde burası yirmi olacaktır. altmış bölü yirmiden üç x olarak gelecektir. Yani dört x eşittir üç x artı şu sıfırlar gittiğinde altı çarpı iki on iki oldu. üç x'i sol tarafa attım. Eksi üç x olarak geçti. dört x'ten üç x çıktı. X kaldı. X eşittir on ikiymiş. Bize neyi soruyor bakalım? Başlangıçta kaç gram A maddesi vardır? X gramdı. Yani dolayısıyla on iki gram olacaktır. Cevabımız Ceyhan seçeneği. A gram tuz ile B gram şeker karıştırılarak yüz elli gramlık bir karışım oluşturuluyormuş. Yani A artı B'nin aslında yüz elli olduğunu söylemiş bize. Şurada aşağıda da bir ifade daha vermiş. Demiş ki B gördüğün yere üç A eksi otuz yazabilirsin demiş. O zaman B gördüğüm yere gidiyorum. üç A eksi otuz yazıyorum. Eşittir yüz elli geldi. A artı üç A'dan burası dört A oldu. Eksi otuz karşıya artı otuz olarak geçti. yüz elli artı otuzdan yüz seksen geldi. İki tarafı da dörde bölecek olursak A eşittir kırk beş olarak geldi. A kırk beş ise B'ye kaç kalır arkadaşlar? B'ye de yüz beş kalacaktır değil mi? Toplamlarının yüz elli olması için. Bu karışımın yüzde kaçı tuzdur diye soruyor. Şimdi buradaki A'ya tuz demiştik değil mi? kırk beş. Toplam karışımımız ne kadar? yüz elli. Bize yüzde olarak sorduğu için şöyle yapalım. Önce üçe bölelim arkadaşlar. üçe böldüğümüzde on beş bölü elli gelecektir. Şimdi iki ile çarpalım. iki ile genişletelim. otuz bölü yüz olarak gelecektir. O zaman yüzde otuzu tuzdur deriz. Cevabımız Denizli olur.
yüzde yirmisi şeker olan kırk kilogram şekerli su karışımına A kilogram şeker ve A kilogram su eklenirse karışımın su oranı yüzde yetmiş dört oluyor. Buna göre A kaçtır? Şimdi baştan bir kararımızı verelim. Ne üzerinden gidelim? Hadi su üzerinden gidelim bu defa. Şimdi su üzerinden gittiğimizde kırk kilo, kırk kilogram bir şekerli su karışımı varmış. Bunun yüzde yirmisi şekermiş. Ama biz su üzerinden gidiyoruz. E yüzde yirmisi şekerse yüzde sekseni de sudur diyebiliriz. O yüzden seksen bölü yüz ile bunu çarptım. Artı diyorum, A kilogram şeker eklenmiş. Ama biz su üzerinden gidiyorduk. E şekerin içerisinde su bulunmayacağı için sıfır bölü yüz kadarı sudur diyebiliriz. E, daha sonra A kilogramda su eklenmiş arkadaşlar. E bunun da tamamı su olduğu için yüz bölü yüzü sudur deriz. Eşittir diyorum. E, karışımda toplamda kaç e, kilogram kullanılmış oldu arkadaşlar? kırk artı A buradan, A da buradan. Bu kadar kullanılmış oldu ve yüzde yetmiş dördü su oluyormuş. Zaten su üzerinden gidiyorduk. Direkt yetmiş dört bölü yüz olarak yazdık. Şimdi şurayı bir toparlayalım hadi. Şu sıfırlar gitti. dört çarpı sekizden otuz iki geldi. A ile sıfır çarptım sıfır, burası gitti. yüz bölü yüz zaten bir demektir. Buradan A kaldı. Eşittir diyorum. Buradan da kırk artı iki A çarpı yetmiş dört bölü yüz olarak geldi. Şimdi İçler dışlar çarpımı yapabiliriz mesela burada. yüz ile otuz ikiyi çarptığımızda üç bin iki yüz gelecektir. yüz ile A'yı çarptım, yüz A geldi. Eşittir diyorum, yetmiş dört ile kırkı çarpıyorum. yetmiş dört ile kırkı çarptığımda yüz kırk sekiz, iki ile çarpsak e, iki yüz kırk sekiz çarpı iki de doksan altıdır. iki yüz doksan altı olarak geldi. Sıfırını da eklediğimde iki bin dokuz yüz altmış oldu. Artı yetmiş dört çarpı iki A, iki ile çarpsak yüz kırk sekiz A olarak gelecektir. Şimdi iki bin dokuz yüz altmışı sol tarafa atıyorum. Eksi iki bin dokuz yüz altmış olarak geçiyor. yüz A'yı sağ tarafa atıyorum. Burada yüz kırk sekiz A vardı. Eksi yüz A olarak geçti. üç bin iki yüzden iki bin dokuz yüz altmışı çıkardığımızda iki yüz kırk kaldı. Eşittir. Buradan da kırk sekiz A kaldı. İki tarafı da eğer kırk sekize bölecek olursak kırk sekizler gitti. iki yüz kırk bölü kırk sekiz beş olarak gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Saf altın yirmi dört ayardır. otuz gram saf altın ile şöyle diyelim arkadaşlar. otuz gram saf altın otuz çarpı yirmi dört diyelim. Kaç gram? X gram diyelim. on sekiz ayar altın eritildiğinde, bunlar toplandığında toplamda kaç gram altın, altınımız oldu şu anda? otuz gram buradan, x gram da buradan, otuz artı x gram altınımız oldu. Ve yirmi iki ayar olmasını istiyor. Çarpı yirmi iki dedim. otuz çarpı yirmi dört, yirmi dört çarpı üç yetmiş iki, sıfırı eklediğimizde yedi yüz yirmi geldi. Artı on sekiz x eşittir. yirmi iki ile üçü çarptım altmış altı, sıfırını ekledim altı yüz altmış oldu. Artı yirmi iki x olarak geldi. altı yüz altmışı sol tarafa atıyorum. Eksi olarak geçti. on sekiz x'i de sağ tarafa atıyorum. O da eksi on sekiz x olarak geçti. Buradan altmış, buradan da dört x kaldı. İki tarafı dörde böldüğümde x eşittir on beş olarak geldi. Cevabımız Ceyhan.
yirmi litrelik alkol su karışımının beş litresi demiş arkadaşlar. on litrelik alkol su karışımının da dört litresi alkoldür. O zaman biz alkol üzerinden gitmeye karar verdik diyelim. yirmi litreliğin beş litresi alkoldü. Yani beş bölü yirmi kadarı alkol oranı olarak yazacak olursak. Artı on litreliğin de dört litresi alkol, yani dört bölü on kadarı alkol. Bunları bu şekilde topladığımızda arkadaşlar toplamda ne kadar geliyor? yirmi artı on litre bir karışım elde ediyoruz ve bunun x bölü yüzü alkoldür diyebiliriz. Şimdi şurada yirmiler sadeleşti, burada onlar sadeleşti. beş ile dördün toplamından dokuz geldi. yirmi ile onu topladım otuz. otuz x bölü yüz olarak gelmiş oldu. Şu sıfırlar gittiğinde hatta üç ile dokuz sadeleşti. Şurası üç oldu. İçler dışlar çarpımından x eşittir otuz olarak geldi. Şimdi arkadaşlar bize ama tabii şurada bir ifade kullanmış. Karışımın yarısının alkol yüzdesi kaçtır? Şimdi biz otuz kilogram şey otuz litrelik karışımın yüzde otuzunun alkol olduğunu bulduk. E şimdi yarısı olduğunda ne fark edecek ki? İçerisindeki alkol miktarı oran olarak değişmeyecek sonuçta. Tamam, miktar yarıya inecek ama oran yine yüzde otuzda kalacak. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Ağırlıkça yüzde yirmisi meyve olan meyve suyundan x litre ve ağırlıkça yüzde altmışı su olan meyve suyundan Y litre alınarak yüzde yirmi beşi meyve olan yeni bir meyve suyu ilave e, elde ediliyormuş. Şimdi arkadaşlar birinde meyve demiş, birinde su demiş, birinde meyve demiş. Biz hangisinden gitmeye karar verelim? Meyve üzerinden gitmeye karar verelim. Peki X litrenin yüzde yirmisi meyveymiş arkadaşlar. Artı diyorum. Şuradan da Y litre alınıyormuş. Bunun yüzde altmışı suymuş. E biz meyve üzerinden gidiyorduk. E yüzde altmışı suysa geri kalan yüzde kırkı da meyvedir diyebiliriz. O yüzden kırk bölü yüz ile çarpıyorum bunu. Eşittir diyorum. Toplam ağırlığımız ne kadar oldu? X artı Y litre oldu. Peki e, ne demiş? Oluşan karışım yüzde yirmi beşi meyve oluşuyor, e, meyve oluyormuş oluşan karışımın. O yüzden yirmi beş bölü yüz ile çarptım bunu. Burada e, ne yapabiliriz? Şu ilk olarak yüzlerden kurtulabiliriz mesela. Üçünde de olduğu için sadeleştirdim. yirmi x artı kırk y eşittir yirmi beş x artı yirmi beş y olarak geldi. Şimdi yirmi x'i sağ tarafa atalım arkadaşlar. Eksi yirmi x olarak geçsin. yirmi beş y'yi de sol tarafa atalım. Eksi yirmi beş y olarak geçsin. kırk y'den yirmi beş y çıktı. on beş y kaldı. yirmi beş x'ten yirmi x çıktı. beş x kaldı. İki tarafı da beşe bölecek olursak üç y eşittir x olarak gelir. Bu durumda y'ye k diyecek olursak x ne olacaktır? üç k olacaktır. Bize neyi soruyor? X bölü y'yi soruyor. Yani üç k bölü k'yı sordu. K'lar gittiğinde üç gelir. Cevabımız Denizli olur.